Aa, bu evde bir sessizlik var yine. Ya nerede bunlar ki? Bir baksam mı şunlara? Bir bakayım ya. Acaba nerede bunlar? Aa, ay şuradan bir ses geliyor. Sessiz sessiz bir bakayım. Aa, Ravza orada oyun oynuyor. Dur, o oynarken gideyim de bir mutfakta ne var ne yok bakayım. Ay bakalım mutfakta ne var? Hemen şu dolaba gideyim de bir bakayım. Annesi ne aldı acaba Ravza'ya? Aa, şuraya bak ya. Meyve sularına bak. Şunları alayım bari ya. Şunları ben alayım. İyi, şu meyve suların güzelliğine bak. Hepsini ben alacağım ya. Hepsini ben alacağım, götüreceğim. Aa, Ravza'nın sesi bu. Aa, gelecek şimdi, yakalayacak beni. Ay dur.
Ravza. Ravza ne yapıyorsun anneciğim? Hı? Ne yapıyorsun? Hopluyor mu? Ay dikkat et ama, tamam mı anneciğim? Sakın bak düşersin. Yavaş yavaş oyna, tamam mı? Tamam hadi kay bakalım. Kay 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 kay. Oo, aferin. Aferin Ravza'ya. Ay yavaş Ravza. Dikkat et. Dikkat et annem. Yavaş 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 oyna. Aa Ravza. Bir ses mi geldi? Dur anneciğim bekle. Ravza. Anneciğim yürü bir. Ses geliyor mutfaktan. Koş. Koş anneciğim. Aa, ne bu ya? Kim var orada? Kim var orada? Aa, Cadı teyzenin torunu. Ravza görüyor musun? Bütün meyve sularını almış. Versene şunu. Ver. Ver diyorum. Aa, Ravza kaçıyor. Tut anneciğim şunu. Tut. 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 Cadı teyzenin torunu. Nereden çıktın yine sen? Ver şunları.
Vermem. Benim bunlar, vermem.
Ver diyorum sana. Anneciğim al Ravza. Ay ver. Ay Ravza ben birini aldım anneciğim. Hadi yürü. Al bırak. Bırak onları. Bırak. Bırak diyorum. Bırak. Of, çık şu evden. Çık çabuk. Çık bu evden.
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım diyorum sana. Bu meyve suları vermeden, almadan çıkmam. Çekil. Çekilin oradan. Gideceğim. Gideceğim ben.
Ravza koş. Koş kaçıyor.